Bu Akşemseddin dedikleri zat değişik bir Adem. Alelade bir din alimi değil.
Ahaliye keramet satan ahir zaman şeyhlerinden değil mi bu da? Ağlayıp zırlayıp, milleti aldatan, gözünü boyayan tiplerden işte.
Değil. Bu adam farklı kardeşim. Çok farklı. Bizler insanların yüzlerini okuyoruz. Akşemseddin ise kalplerini. İçimden ne geçirdiysem yüzüme vurdu bir bir. Konuşacak cesareti dahi bulamadım kendimde.
Bırak Martavan'ı. Belli ki seni de etkilemiş. Bu adam bizim için çok önemliydi. Sultan Mehmet'e nasıl ulaşacağız şimdi?
Konuşabilseydim ikna etmeye çalışırdım. Başka bir yol bulacağız.
Nasıl?
Gördüm ki Sultan Mehmet'e giden tek yol Akşemseddin değilmiş. Başka biri daha var.
Kimmiş o?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ve aleykümselam Has Odabaşı. Hoş geldiniz.
Saray kütüphanesi için bu kitapları almamı istediler. Sizde var mıdır?
Acelenle Şahin Ağa. Aşk meclisine gelmişsin. Pir dolusu iç.
Eyvallah.
Homeros, Hesiod'un ve Pindaros'un kitapları mevcut.
Kalanı hemen temin edebilir miyiz?
Ettik bile. Lakin size verdiğim eseri okuyabildiniz mi? Hurufi yoldaşlarımız Semerkant'tan geldiler. Tedirgin olmanıza gerek yok.
Okudum. Oldukça etkileyici bir eser. Lakin bazı hususlar karışık geldi. Bilhassa Hazreti Adem ve yaratılış faslı.
Kudretli sual aklın teminatıdır. İstidadınızın sağlamlığı beni mutlu etti. Zira Hazreti Adem bahsi Hurufi akidesinin temelidir. Allah ilk olarak beyaz inciyi yaratmıştır Şahin Ağa. Ki incinin aslı Topraktır. Sonra yarattığı inciye aşkla bakmış, ona nazar eylemiş. İnci de bu aşkla eriyip su olmuştur. Allah'ın arşının üzerinde bulunan su budur. Buharla birlikte ilahi kelamla yaratılan yedi kat semanın kendisinden oluşan duhanı mübin. Su kuruyup balçık olunca Hazreti Adem'in sureti ve suretindeki hatlar zahir olmuştur. Tabiat bu. Lakin fıtrat budur. Şimdi meselenin künhüne gelelim. Her varlık yaratıcı olan Allah tarafından ol emriyle yaratılmıştır. Ancak Hazreti Adem inci olduğundan Allah tarafından bizzat yaratılmıştır. Kadimi mutlak ilahi kelamının göstergesi olarak Hazreti Adem'in yüzüne yirmi sekiz ve otuz iki kelime-i ilahiyi kudret kalemiyle yazmıştır. Gözündeki perde açıldığında sen de göreceksin. Fıtrat cemale işli ilahi bir kudrettir. Bu tılsımlı yazgıyı da ancak kamil insanlar okuyabilir.
Bu gerçekten mümkün mü?
Surete bak ve maniyi suret içinde tanı kim? Cism ile can benem veli, cism ile cane sığmazam. Hem sedefem hem inciyem, haşr-ı sırat esinciyem. Bunca kumaş-ı raht ile ben bu dükkane sığmazam. Arş ile ferş-ü kâfünun bende bulundu cümle çün. Kes sözünü uzatma kim, şerh-ü beyane sığmazam.
Eyvallah.
Şimdi bu eserleri sultanımıza hediyemiz olarak götürebilirsin.